Türk Dizi Dünyası kanalına hoş geldiniz dostlarım. Herkese selamlar. Öncelikle buraya gelen, bizi yalnız bırakmayan, Çarpıntı dizisi hiç final olmasın diyen tüm dostlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Çünkü bugün konuşacağımız konular dizinin geleceği, karakterlerin kaderi, hatta ekranlarda göreceğimiz son sahneleri bile etkileyebilecek kadar güçlü konular olacak. Annesine dönüp sert, kararlı, hatta belki de bugüne kadar hiç kullanmadığı bir tonda konuşacak. Annesinin yıllardır sakladığı bu sırrı kabul etmeyecek. "Bunu nasıl yaptın, nasıl bu kadar büyük bir gerçeği sakladın" der gibi bakacak. Aslı'nın bu tepkisi Reyhan'ın ruhunda derin bir çatlak daha açacak. Çünkü sadece Hülya değil, kendi kızı da ona sırt çevirmeye başlayacak. Reyhan, yıllardır kurduğu dengelerin, sakladığı hakikatlerin birer birer çöktüğünü derinden hissedecek. Dizleri titreyebilir, gözleri dolabilir. Hatta konuşmak isterken sesi kırılabilir. Aslı, annesinin hataları olsa bile kimsenin böyle bir acıya maruz kalmasını kabul etmeyeceğini net biçimde ortaya koyacak. Bu duruş, Hülya için hem bir teselli hem de yeni bir duygusal kırılma olacak. Hülya, Aslı'nın desteğini görünce bir anlığına yumuşayacak. İçinde bir güven, bir güç, bir dayanma hissi doğacak. Ancak bu yumuşama onun içindeki öfkeyi yok etmeye yetmeyecek. O öfke hala taze, hala sıcak, hala yakıcı olacak. Reyhan, pişmanlığının sebebinin iyi niyet olduğunda ısrar edecek. Kimseye zarar vermek istemediğini söyleyecek. Ama bu açıklamalar iki kadının kalbindeki kırıkları iyileştirmek için asla yeterli olmayacak. Yeni bölümde bu yüzleşme o kadar yoğun, o kadar duygusal, o kadar sarsıcı olacak ki izleyici ekran başında gözlerini kırpamadan izleyecek. Hülya'nın öfkesi, Reyhan'ın pişmanlığı, Aslı'nın kararlılığı, üç ayrı duygu tek sahnede çarpışacak ve bu çarpışma dizinin tüm gidişatını değiştirecek, mahallede dedikodular yayılacak, eski ilişkiler sorgulanacak, herkes kendi iç hesaplaşmasına çekilecek. Hülya, acısıyla, ihanet duygusuyla mücadele edecek. Aslı, annesine duyduğu kırgınlık ve Hülya'ya duyduğu empati arasında sıkışacak. Reyhan ise yalnızlığın en ağır haline düşecek. Hata ve pişmanlıklarının sonuçlarını tek başına taşıyacak. İzleyici, bölüm bitiminde acaba kopuş mu olacak yoksa bir uzlaşı mı diye merak içinde kalacak.
Ama dostlarım, çok önemli bir bölüm daha var. O da dizinin reyting gerçeği. Son iki üç bölümdür Çarpıntı dizisi reytinglerde düşüş yaşıyor. Hem Total hem A B grubunda grafik giderek aşağı iniyor. Bu gidişat böyle devam ederse dizinin final ihtimali yüksek sesle konuşulmaya başlanacak. Kanal, prime time'da düşük reytingli bir yapımı taşımakta zorlanacak. Reklam verenler geri adım atacak. Senaryodaki yavaşlama, karakter gelişimindeki duraksama, izleyiciyi koparmaya başlayacak. Sosyal medyada heyecan kal, yeni bölümde gerilim öyle bir seviyeye çıkacak ki adeta nefes almak bile zorlaşacak. Dizinin merkezindeki kırılma anı yıllardır saklanan bir gerçeğin açığa çıkmasıyla yaşanacak. Hülya, hayatını altüst eden, yıllarca içinde taşımak zorunda kaldığı acıyı bambaşka bir boyuta taşıyacak, o büyük sırrı nihayet öğrenecek. Reyhan'ın rahmetli kızı sandığımız Melike'nin aslında Hülya'nın öz kızı olduğu gerçeği bir anda gün yüzüne çıkacak. Bu an dizinin bütün dinamiklerini değiştiren, karakterlerin hayatlarında derin yarıklar açan o kırılma anı olacak. Hülya, duyduğu bu gerçekle adeta yerle bir olacak. Yıllardır başkasının acısını taşıdığını sanarken, aslında kendi canından kopmuş bir evladın kaybını yaşadığını öğrenmek, omuzlarına taşıyamayacağı kadar ağır bir yük bindirecek. Bir süre sadece boşluğa bakacak. Melike'nin çocukluğu, küçük adımları, seslenişleri, gülüşü, ona sarıldığı anlar sanki zihninde bir film gibi akmaya başlayacak. Her kare, her hatıra Hülya'nın kalbine bir bıçak gibi saplanacak. Kendisinden saklanan bu ağır yük karşısında içindeki öfke, hayal kırıklığı, çaresizlik hepsi bir anda yüzünde toplanacak. O acı, o titreme, o nefes alışverişlerindeki dengesizlik seyirciye fazlasıyla geçecek. Hülya bu büyük sırrın hesabını sormadan duramayacak. Reyhan'ın kapısına gidecek. Yıllardır içinde biriktirdiği sorularla, kırgınlıklarla, haykıramadığı çığlıklarla yüzleşmek için. Kapı açıldığında Reyhan'ın yüzündeki şaşkınlık, suçluluk, çaresizlik bir anda ortaya dökülecek. Çünkü Hülya'nın her şeyi öğrendiğini o bakıştan anlayacak. Reyhan, yıllardır sakladığı sırların ağırlığı altında ezilecek. Dakikalarca konuşmak isteyecek ama kelimeler boğazına düğümlenecek, elleri titreyebilir, nefesi hızlanabilir. Çünkü sakladığı şey, iyi niyet dese bile yılların acısını büyütmüş bir sırdır. Reyhan'ın pişmanlığı yüzünden okunacak, gözleri yere inecek. Ama bu pişmanlık bile Hülya'nın kalbindeki yaraları kapatmak için yetersiz kalacak.
Tam bu sırada Aslı sahneye girecek. Ortamdaki gerginliği, annesine yönelen öfkeyi, Hülya'nın gözlerindeki kırılmayı gördüğü anda içgüdüsel olarak Hülya'nın yanında duracak. Annesine dönüp sert, kararlı, hatta belki de bugüne kadar hiç kullanmadığı bir tonda konuşacak, annesinin yıllardır sakladığı bu sırrı kabul etmeyecek. "Bunu nasıl yaptın? Nasıl bu kadar büyük bir gerçeği sakladın?" der gibi bakacak. Aslı'nın bu tepkisi Reyhan'ın ruhunda derin bir çatlak daha açacak. Çünkü sadece Hülya değil, kendi kızı da ona sırt çevirmeye başlayacak. Reyhan, yıllardır kurduğu dengelerin, sakladığı hakikatlerin birer birer çöktüğünü derinden hissedecek, dizleri titreyebilir, gözleri dolabilir, hatta konuşmak isterken sesi kırılabilir. Aslı, annesinin hataları olsa bile kimsenin böyle bir acıya maruz kalmasını kabul etmeyeceğini net biçimde ortaya koyacak. Bu duruş, Hülya için hem bir teselli hem de yeni bir duygusal kırılma olacak. Hülya, Aslı'nın desteğini görünce bir anlığına yumuşayacak, içinde bir güven, bir güç, bir dayanma hissi doğacak. Ancak bu yumuşama onun içindeki öfkeyi yok etmeye yetmeyecek. O öfke hala taze, hala sıcak, hala yakıcı olacak. Reyhan, pişmanlığının sebebinin iyi niyet olduğunda ısrar edecek. Kimseye zarar vermek istemediğini söyleyecek. Ama bu açıklamalar iki kadının kalbindeki kırıkları iyileştirmek için asla yeterli olmayacak. Yeni bölümde bu yüzleşme o kadar yoğun, o kadar duygusal, o kadar sarsıcı olacak ki izleyici ekran başında gözlerini kırpamadan izleyecek. Hülya'nın öfkesi, Reyhan'ın pişmanlığı, Aslı'nın kararlılığı, üç ayrı duygu tek sahnede çarpışacak ve bu çarpışma dizinin tüm gidişatını değiştirecek, mahallede dedikodular yayılacak, eski ilişkiler sorgulanacak, herkes kendi iç hesaplaşmasına çekilecek. Hülya, acısıyla, ihanet duygusuyla mücadele edecek. Aslı, annesine duyduğu kırgınlık ve Hülya'ya duyduğu empati arasında sıkışacak. Reyhan ise yalnızlığın en ağır haline düşecek, hata ve pişmanlıklarının sonuçlarını tek başına taşıyacak. İzleyici, bölüm bitiminde Acaba kopuş mu olacak yoksa bir uzlaşı mı diye merak içinde kalacak. Ama dostlarım, çok önemli bir bölüm daha var. O da dizinin reyting gerçeği. Son iki üç bölümdür Çarpıntı dizisi reytinglerde düşüş yaşıyor. Hem Total hem A B grubunda grafik giderek aşağı iniyor. Bu gidişat böyle devam ederse dizinin final ihtimali yüksek sesle konuşulmaya başlanacak. Kanal, prime time'da düşük reytingli bir yapımı taşımakta zorlanacak. Reklam verenler geri adım atacak, senaryodaki yavaşlama, karakter gelişimindeki duraksama izleyiciyi koparmaya başlayacak. Sosyal medyada heyecan kalmadı, yan karakterler uzatılıyor, hikaye ilerlemiyor gibi yorumlar çoğalacak. Bu yorumlar dizinin imajını zedeleyecek. Yapım ekibi muhtemelen önümüzdeki bölümlerde büyük sürprizler, ani gelişmeler, şok kararlar getirmeye çalışacak. Ama izleyicinin buna nasıl tepki vereceği en belirleyici nokta olacak. Önümüzdeki üç bölüm dizinin kaderini belirleyecek. Eğer toparlanma olmazsa, reyting yükselmezse